Hayat kısa, imtihan süresi kısa. Akıllı davranılırsa şu kısacık hayatımızda İslam'ın dünyaya hakim olduğunu göreceğiz.
İnşallah.
Asıl olan ahirettir. Ama muazzam, yani çok mükemmel bir imtihan sistemi kurmuş Allah.
Evet.
Ben mesela eskiden ortaokulda, lisedeyken, ortaokuldayken bilmiyordum. Mesela bir kalemin iman hakikati olduğunu bilmezdim ben. Bunu insanlar yapıyor zannediyordum. Aa, bir de baktım beynimin içinde görüyorum.
Evet.
Beynimin içinde bir güç bana göstertiyor bunu. Kalem nerede diyoruz? Dışarıda. Kalemin dışarıda olduğuna iman ediyoruz biz sadece. Hiç kimse kalemin dışarıdaki halini bilmiyor.
Evet. Çok doğru hocam.
İnanç olarak kabul ediyoruz. Yani Kur'an'ın bize hükmü olarak Allah var dediği için kabul ediyoruz. Yoksa dışarıdaki şeklini hiç kimse bilmiyor. Sureti katiye de bilmiyoruz. Sadece beynimizdeki şeklini görebiliyoruz, biliyoruz. Yani bize ait bilgi, bunun dışında hiçbir bilgi yok. Sıfırdır.
Evet, çok doğru hocam.
Mesela Darwinistler de konuşuyor ya, beynindeki bilginin dışında, verilen bilginin dışında hiçbir şey konuşamıyorlar. Diyor ki laboratuvar şartlarında diyor. Laboratuvar nerede diyorsun? Dışarıda diyor. Dışarı nerede? Beynimin içinde görüyorum diyor. Beynin içinde görüyorsun laboratuvarı. Tamam. Dışarıdaki laboratuvarı gören oldu mu hiç?
Hiç olmadı.
Yok. Biz ona iman ediyoruz. Sadece iman ediyoruz.
Evet.
Dışarıdaki varlığına iman ediyoruz. O kadar. Varlık olarak hiç kimse şu ana kadar dışarıdaki maddenin hakikatini hakkında bilgisi yok. Sadece biz fizik biliminden görüntü olarak saydam olduğuna inanıyoruz bilimsel olarak. Varlığına inanıyoruz, saydam olduğuna ve ışıksız olduğuna inanıyoruz. Simsiyah karanlık olduğuna inanıyoruz. Ama aydınlatılırsa da saydam olduğuna inanıyoruz. Renkli değil.
Evet.
Dışarıda böyle bir maddenin var olduğuna iman ediyoruz.
Tabii.
Ama biz yani pratik olarak doğrudan yaşadığımız sadece bunun görüntüsü. Görüntüyü de sadece Allah veriyor bize. Üç boyutlu olarak. Gözün içi damarlarla dolu koca koca. Bulanık bir sıvıdır gözünün içindeki sıvı. Yani pelte kıvamında bulanık bir sıvıdır. Jöle kıvamında. Ama içi kan damarlarıyla dolu. Şu görüntünün netliğine bakın. Bunu en kaliteli objektif de olsa, <clears throat> en kaliteli kameralarda baksak bile böyle bir görüntü elde edemez.
Beynin içinde ki gördüğümüzde biz hayat diyoruz, ev diyoruz, görüntü diyoruz.
Hocam derinlik hissi de muhteşem bir şey maşallah.
Hem görüntüde derinlik var, hem seste derinlik var.
Evet.
Evet.
Biri var ya diyor, şuradan geliyor ses diyorsun.
Evet.
Teypte olduğunda yer tespiti mümkün değil. Ama kulağımızda olduğunda ne her neredeyse yönü biliyoruz. Yani tam üç boyutlu ona göre.
Maşallah.
Serbest akılda, samimi akılda Allah'a mutlaka inanılır. Solcu gençler gelenek olarak geldikleri için o şekilde oluyorlar. Mesela ortaokulda, lisede onları işte siz devrimcisiniz, siz ilericisiniz, işte gericiler vardı böyle abuk subuk şeyler söylerler diyorlar. Hakikaten cahil cüheylanın, yobazların sözlerini öğretiyorlar. Devrimcilik de işte yiğitliktir, ondan sonra halkı korumaktır, işte dürüst olmaktır, iyi olmaktır, evrimde vardır diyorlar. Çok basit diyor. Mesela bir suyu bıraktığımızda bile orada küçük küçük canlılar oluşuyor diyor. Ve çok basit düşünüyor. <laughs> Ya koy bir yere bir şey diyor, bir anda bir sürü üstünde böcek böcek oluşur diyor. Hemen diyor anında oluşuveriyor diyor işte diyor. <laughs> Yani insanlar o kadar derin düşünmüyor. Yani sati düşünüyorlar, yüzeysel düşünüyorlar. <clears throat> Onun için yani devrimci arkadaşların hepsini tenzih ederim mi? Bana <laughs> şey yapmasınlar, küsmesinler de hakikaten yani yoğun bir cahillik hakim oluyor. Dar düşünme hakim oluyor. Bir de arkadaş çevreleri de bundan o şekilde oluyor. Mesela kahvehane solcuların oluyor. Lokale gidiyorlar solcuların, eve gidiyor solcular, ailesi solcu. Kendi o da mecburen solcu olmuş oluyor. Bir de devrimci mevrimci falan böyle ona çok hoş geliyor. Özellikle 1960-70'lerde devrimcilik modern görünüyordu hakikaten insanın gözüne. Böyle çiğ eşki falan diyorlar böyle gençler. <laughs> Devrim yapacağız, çiğ eşki falan. O zaman 68'lerde falan öyleydi. Sonra çok geride kaldılar tabii. Çok sıradan oldu. Ama yobazlığa göre tabii daha modern görünüyor. Onlar da kıyas yaparken yobazlıkla kıyaslayarak hareket edebiliyordu. Güç kazanıyorlardı. Şimdi biz ortaya çıktığımızda bunaldılar. <laughs> Yani bayağı bunaldılar.
Evet.
Çok acayip yani sıkıntı verdi. Çünkü bütün kullandıkları deliller ortadan kaldırdık. Hepsini ortadan kaldırdık.